Hepinize merhaba gençlik. Bugün sizlerle <clears throat> ne yapıyoruz? Bir videoyu nasıl editlediğimi göstereceğim size. Burada şu neymiş? Bu arkadaşa bakalım. Ha, bu bir şey. İşte benim videoda kullandığım şeyler arkadaşlar genellikle introm, en başa böyle Allah intro fazla kıstık. Şu oyundan nefret ederim. Bakın beni illa deletle diyor. Bakın arkadaşlar şunu en başa yapıştırıyoruz. Video böyle işte. <clears throat> Ondan sonra şu kısmı arkadaşlar, bunun peşine direkt bir eski videolarımdan bir tanesini yapıştırayım. Yok, resim yapıştırmayayım. İşte ne yapıştırayım? Camtasia. İşte şöyle bir video, bu da atılmamış acaba hangi videom? Bir dakika bir izleyeyim bunu. Evet beyler, aa, tamam bu şey videosu. Arkadaşlar e, öncelikle böyle ekranı büyütüyorum. Ondan sonra introma bas ekliyorum arkadaşlar. Edit Audio'dan basımı ekliyorum, veriyorum. Öyle beş yüz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hayvan gibi bas oluyor. Ondan sonra ne yapıyorum arkadaşlar? İki tane P N G'miz var arkadaşlar. P N G'mi alıyorum, atıyorum arkadaşlar buraya. <clears throat> Allah, şöyle kısaltalım. Tabi tutabilirsem arkadaşlar. Şöyle ve al bundan biraz kıs. Ondan sonra like işaretimizi bunun peşine yapıştır. Tam bu arkadaşımız peşine şöyle götünü bitti. He, tamam. Veya üstüne de alabilirsiniz siz, fark etmez. Ben şöyle üstüne koyayım. <clears throat> İşte abone ol veya like, işte öyle abone ol. Ondan sonra Tamam, like da geldi. Heh. Like'ımı da arkadaşlar şöyle yan yana koydum mu de eşitliyorum bunları, yan yana koyuyorum arkadaşlar. Öyle bir video oluşturuyorum. <clears throat> Şimdi hemen bir deletleyeyim. Videonun sonuna koyduğum şey arkadaşlar. Videonun sonuna da şu arkadaşı koyuyorum. <clears throat> Videonun sonuna da bu arkadaşı koyduk mu arkadaşlar? Bitiyor olay burada zaten. Bir dakika. Allah çok kısa olmuş ya. Deletle. At bakayım şuraya. İşte böyle. Ve ondan sonra videomuz bitiyor işte arkadaşlar. Dediğim gibi ben videoyu böyle editliyorum. Ondan sonra e, şey olmasını bekliyorum. Editlersek arkadaşlar, o Camtasia'da yaptığım için benim için sıkıntı yok. E, şey cracklenmiş bir şekliyle işte böyle videomu yapıyorum. Arkadaşlar e, yine dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olsanız beni çok mutlu ve mutlu edersiniz. Like atarsanız da yani beni havalara uçurursunuz arkadaşlar. Ondan sonra dediğim başka bir şey değil. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>